Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra yeryüzü parsellenip İslam alemi paramparça edildiği, İslam coğrafyası paramparça edildiği ve her coğrafyanın üzerinde Batılılar kendi kuklalarını yerleştirdikleri vakit, hem de askeri ve silahlı güçlerle yerleştirdikleri vakit, Batı'yı arattıracak zulümlerin işlenmesini istediler kendi halklarına. Ve o iktidarlar kendi halklarına Batı'yı arattıracak, düşman olan Batı'nın arayışına bile girebilecek toplumlar meydana getirildi. Neden? O kadar zulümler yapıldı ki, kendi halklarına o kadar zulümler yapıldı ki. Evrensel tağuti güçler şer odakları olarak dünyayı kendi emirlerine alıp isteklerini yerine getirmek suretiyle devamlı olarak kontrol altında tutmak istemişlerdir. Ve tutmuşlardır da büyük ölçüde şu zamana kadar da hep başarılı olmuşlar. Kendi kuklaları ile devamlı o halkları ezmişler. Müslüman olan halkları devamlı olarak ezmişler. Dikkat ediyor musunuz? Yaklaşık yüz yıldan beridir genelde savaşlar, karışıklıklar, kavgalar, gerilim filmleri hep İslam aleminin yaşamış olduğu coğrafyada meydana gelmektedir. Neden Amerika'dan meydana gelmiyor? Amerika'da elli bir çeşit millet var. Hepsi bir çatı altında yaşıyorlar. Hepsi de ekonomik olarak müreffeh bir hayat yaşıyor dünyada. Bunların akide bağları da yoktur. Oysa iki milyara yakın nüfusa sahip olan İslam aleminin en önemli mesele akide bağıdır. Bir tek Allah'a inanıyorlar. Kitabımız Kur'an'dır diyorlar. Önderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar. Kıblemiz Kabe'dir diyorlar. Ve müminler kardeştir demek suretiyle yine de birbirleriyle kavga ediyorlar. Neden? İpin ucu dışarıda. İpin ucu dış mihraklarda, şer odakları dışarıdadır. Onların elinde. Bunun için istedikleri zaman karıştırıyorlar. Bazen o şer güçler ulusal iktidarlarla o halkları karıştırmadıkları vakit, karıştıramadıkları vakit bu sefer de değişik yöntemlerle karıştırıyorlar. Fikir ve ideolojilerde kanaat önderlerini yönlendirmek suretiyle yine halkları karıştırmaya çalışıyorlar.
Fakat nedense hep aynı delikten ısırılmış bu toplumlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. La yuldagul mu'minu min cuhrin vahidin merrateyn. Mümin bir delikten iki sefer ısırılmaz. Yüz yıldan beridir yüz defa aynı delikten ısırılan bu halk yine aynı oyunlara gelmekte. Halkın tamamını kastetmiyoruz elbette. Öyle bir duruma düşüyor ki insanlar neye hizmet ettiklerini bilmiyorlar. Hatta ne için eylem yaptıklarını, ne için ölen ne için öldüğünü, öldüren ne için öldürdüğünü bilmiyor. Bu kadar şaşkın, sarhoş bir vaziyete gelmiş. Burada vazife önemli ölçüde topluma kanaat önderliği yapabilecek konumda olan insanlar ve İslam ulemasına düşmektedir. İslam ulemasının aklı selim ile halkı itidale çağırması ve evvela şu bilinmelidir ki zorluklar ve zorbalıklarla hiçbir fikir insanların kalplerine yerleştirilemez. Bunun için kitleler gönüllü olarak zorba fikirlere hiçbir zaman itaat etmezler. Bu itaatler sadece kısa süreli olur. Sonra neyin mücadelesi? Henüz kendi görüşleriyle, kendi iradesiyle hareket edemeyip başkasının iradesiyle hareket edenler zaten mahkumdurlar. Mahkumların ise birbirleriyle yapacakları savaş bir izzet savaşı değil, bir zillet yarışıdır. Bir zillet yarışıdır. Ne için yapılıyor? Kim faydalansın diye yapılıyor. Zaman zaman dile gelir halk içerisinde kul hakkı çok ağırdır, kul hakkı çok ağırdır. Peki ortalığı yakıp yıkmak, dükkanları ateşe vermek, insanları öldürmek kul hakkı değil de acaba kul hakkı nedir? Zulm ile abad olanın sonu berbat olur denilmiştir. Zulümden vazgeçilmezse Allah Celle Celaluhu iki şeyin ecrini hem dünyada hem ahirette verir. Biri yeryüzünde insanlığa yapılan zulüm, toplum kitlesel olarak yapılan zulüm, ikincisi de ihanetlerdir. Bu her iki haksızlığın cezasını Allah Celle Celaluhu sadece ahirette değil, hem ahirette hem de dünyada verir.
Neyin uğrunda beraber birlikte yaşamak zorunda olduğunuz insanların canını acıtmaya, gerilim filmi yaşatmaya çalışıyorsunuz? Beraber yaşıyorsunuz. Soruyorum. Gerilim filmi içerisinde siz de yaşamış oluyorsunuz. Hayatınız boyunca gerilim içerisinde yaşamak mı hoşunuza gidiyor? Yoksa birbirlerinize güven, huzur içerisinde yaşamak mı hoşunuza gidiyor? Evet, hangisi güzelse onu yapın. Hangisi iyiyse onu yapın.